Tabii kriptoda hodl diye de bir kültür var. Yani short ya da long girmek yerine daha risksiz olacak bir şekilde. <clears throat> Ee, yani düşük bir yerinde alıp bir miktar bekleyerek bekleme süresini arttıracak şekilde.
Bu adamlar niye erken geldi ki? Kesin Barış erken çağırmıştır. Saçmalama be.
Berkay'la yaşamak böyle bir şey işte. Her gün başka bir güneş görmeyen yerine maruz kalıyorum.
Ha, Barış'cığım ben kahve yapacağım. Bahtiyar Beyler de içecek. Kahve içer misin?
O olur, olur Berkay, içerim.
Tamam abi.
Teşekkür ederim Berkay. Ya siz bunun böyle kibar olduğuna bakmayın. Siz varsınız diye böyle yapıyor. E geçen gün sudan bir sebepten ikiye bölüyordu beni mutfakta.
Abi sen neyi toparlıyorsun ya?
Biraz
Neyi toparlıyorsun?
Hayır beni boş ver, kaşar mundar oldu. Ya birlikte yaşanılmaz bir adam bu ya. Dolaptaki her şeyi ağzına dikerek içiyor. Beko bir saniye. Tamam. Tamam. Ya Berkay benimkine süt koyma olur mu? Ya bir de kendi kendine aynalarla konuşurken yakalıyorum ben bunu. Korkuyorum ya artık.
Bana mı bakıyorsun? Hayır, bana mı bakıyorsun?
Sinemaya para vermeyi hiç sevmiyorum ama adamla baş başa oturup bir film izlenmiyor ki. Tekrar sinemaya gitmeye başladım artık.
Can Barış.
Yok abi, afiyet olsun.
Tamam.
Kahveler de geldi. Al biraz döktüm, kusura bakmayın Barış'ım, buyur, afiyet olsun.
Ne olacak o kadar artık?
Bahtiyar Bey buyurun. Abi biri ayakta işemiş gibi geldi bana ama.
Abi ben, ben işemedim. Ya ev sahibimiz artık helamıza karışacak kadar despotlaştı.
Abi ben sizin sağlığınız için ya, ayakta işemek prostata çok zararlı ya. Ayrıca hijyenik değil.
Abi ne hijyeninden bahsediyorsun ya? Ev pislik içinde. Üzerime giydiğim tişörtten bile iğreniyorum artık. Bak annemin evine döndüğümde kapıdan girerken üstümdeki her şeyi çıkarıp öyle gireceğim. Ya Bahtiyar Bey, böcek böcek. Evin her köşesi böcek doldu. Ya bunları bakın. Geçen gün Mustafa geldiğinde, Mustafa Bey geldiğinde nereden aldınız diye sordu. Diyemedim ki adama. Geçen hafta yakaladık biz bunları diye. Berkay burada. Prizin oradan çıkıp yatağın altına girdi.
Abi ne güzel meşgalemiz oldu. Niye böyle yapıyorsun ya?
Ya böyle meşgale mi olur abi ya? Allah Allah.
Barış ne yapıyorsun? Hayır Barış, Barış yapma. Yapma.
Bir kere içeyim kupandan.
Gördün mü bak? Gördün mü? Spider-Man, Spider-Man. Ne ne ne. <laughs> Bak, akrep ne oluyoruz birader? Başlıyor musunuz, başlamıyor musunuz?
Bir kayıt. Başlayacağız da sürekli üç iki bir kayıt diyor. Nerede başlayacağımı anlamıyorum anasını satayım. Kapıya bu.
Oğlum üç iki bir diye sayma o zaman ya.
<laughs>
Kaçtan sayayım? <laughs>
Kayıttayız diye sadece bildiri ver.
Tamam.
Tamam mı? Senin buraya gelmen lazım abi.
Bardağına o sıra mı ulaşıyordun?
Hı hı.
Ha.
Ben bana şöyle kalan amına vuracağım şimdi bir çapala.
<laughs>
Ve döktük mü?
Yok dökmedik.
Ay amına koyayım ya.
Ay amına koyayım çok iyiydi. Ben döktük zaten.
Girmenle başlayacak.
Amına koyayım döktüm kahveyi bir dakika.
<laughs>
Amına koyayım böyle şey. Bir de hua! Omzum çıktı amına koyayım Berkay.
Bu arada sahne olmuş.
<laughs> Düğme gitmiş.
Ağzında bir şey gitti.
Kayıt.
Oğlum şuna kayıttayız de yeter kafi işte. Niye bağırıyorsun?
<laughs> Niye?
Anasını satayım. Her seferinde.
üç, iki, bir kayıt. <laughs>
<laughs>
Şiddete maruz kalıyorum burada.
Kayıttayız. Kayıtta olduğumuzu şey yap. O şeylerde e, setlerde olur yani herkes duysun diye. Çünkü geniş bir set olduğu için.
Sussunlar diye değil mi?
Yani oradaki ötedeki adam da duysun
<laughs>
Kardeşim bizim prodüksiyonumuz da dev yani.
diye.
sıfır T L bütçeye bu kadar adamı Türkiye'de zor toplarsın yani.
Tamam oğlum, tamam da içerideki adam yani az daha yaklaşsak öpüşeceğiz.
Şey böyle.
O kadar yakındayız zaten.
Şey prodüktöre gelip amirim kahveye getir. Falan böyle diye çıktığını ondan sonra kim bu adam?
O, ha, aynen o. Onu engellemek için o bağırış.
Bunu kovun. Yarın sette görmek istemiyorum.